Bugün Kamil ile çok ilginç bir şey yapacağız. Tam 24 saat fakir mahallede, sonra da 24 saat zengin mahallede yaşayacağız. Bakalım hangisi daha güzel? Herkes zengin olmayı ister ama mutluluk sadece parada mı? Bunu öğreneceğiz. Şimdi fakir mahalledeyiz. Buradaki evler biraz küçük ve eski. Duvarları bazen çatlamış, boyaları dökülmüş ama burada yaşayan insanlar çok mutlu. Yollar biraz bozuk, kaldırımlar yamuk ama herkes birbirini tanıyor. Komşular hep birlikte vakit geçiriyor. Çocuklar sokakta oyun oynuyor. Büyükler kapının önünde sohbet ediyor. Burada herkes birbirine yardım ediyor. Şimdi ise zengin mahalledeyiz. Burada herkes çok zengin ve evleri 1 milyon dolardan fazla. Herkes lüks arabalarını evlerinin önüne park etmiş. Yollar çok geniş ve tertemiz. Her yerde büyük ağaçlar ve güzel bahçeler var. Evler o kadar büyük ki sanki birer saray gibi görünüyor. Bakın, bu evin 3 katı var ve kocaman bir bahçesi var. Bazı evlerin içinde havuz bile var. Burada insanlar daha sakin yaşıyor. Kimse dışarıda pek vakit geçirmiyor çünkü herkesin evi çok büyük ve her şey içeride var. Burası çok güzel. Her şey yeni ve modern. Ama bakalım burada gerçekten mutlu insanlar var mı? Bakalım fakir mahalle mi daha iyi yoksa zengin mahalle mi daha iyi? Az sonra göreceğiz.
Hayricim artık ben de oynayayım. Hep kaybediyorsun.
Kamil, biz seninle şöyle anlaşmadık mı? Eğer kazanırsam sen oynayabilirsin.
Ama hep kaybediyorsun be Hayri.
Olsun Kamil, bir kazanırsam sıra sana geçecek.
Ama Hayri sen daha ilk seviyeyi bile geçemedin. Böyle giderse sabaha kadar oynayamayacağım.
Sabırlı ol Kamil. Bak şimdi taktiğimi değiştireceğim. Bu sefer kazanacağım, izle ve gör.
Of Hayri yine kaybettin. Hadi ama biraz da ben oynayayım.
Ama Kamil, bu el sayılmaz. Elim terledi, ondan kaybettim. Bir daha deneyeyim. Bak bu sefer kesin kazanacağım.
Bu kim acaba, bilinmeden numaradan arıyorlar. Alo, kim o?
Merhaba Kamil ve Hayri. Sizi 24 saat fakir mahallede ve 24 saat zengin mahallede yaşamaya davet ediyorum. Gelmek ister misiniz?
Ne? Gerçekten mi? Hayri duyuyor musun? Bizi fakir ve zengin mahalle deneyimine davet ediyorlar.
Ver bakalım ben de konuşayım. Alo alo. Evet, ben Hayri Ceviz. Şimdi bize tam olarak ne yapacağımızı anlatır mısınız?
Tabii Hayri. Yarın sabah fakir mahallede 24 saat geçireceksiniz. Ardından 24 saat boyunca zengin mahallede yaşayacaksınız. Gerçekten hangisinin daha iyi olduğunu anlamanız için bu büyük bir deney olacak. Kabul ediyor musunuz?
Hayricim bence kabul edelim. Hem çok eğlenceli olur hem de hayatın farklı yönlerini görmüş oluruz.
Aslında güzel bir fikir gibi. Tamam, kabul ediyoruz.
Harika. O zaman sabah erkenden fakir mahallede buluşuyoruz. İyi hazırlanın.
Vay be Hayri, şimdi oyun oynamayı bırakıp hazırlanmamız lazım.
Evet Kamil, ama bir el daha oynasam olmaz mı?
Hayri, yarın belki de hayatımızın en önemli deneyimini yaşayacağız. Hala oyun diyorsun.
Tamam hazırlanıyorum. Ama bak yarın oyun oynayamazsam sorumlusu sensin.
Vay be Hayricim, burası ne kadar dağınık ve kötü. Her yer toprak olmuş, eski binalar. Bak şuradaki duvara neredeyse devrilecek.
Evet, gerçekten çok kötü görünüyor. Burası ne kadar eski. Yalnız sanki çok uzun zamandır kimse burada yaşamıyormuş gibi. Hiç kimse yok, ses yok.
Evet, normalde burada bir sürü insan olmalı. Çocuklar oyun oynar, kadınlar çamaşır asar. Ama biz buradayken bir tek ses bile yok. Sanki terk edilmiş bir yer gibi.
Kamil bak şurada bir adam var. Merhaba amca, biz de çok fakiriz. Yemeğiniz varsa biraz verebilir misiniz? Gerçekten çok açız.
Çocuklar, bu son yemeğim ama eğer çok açsanız alın yiyin, hiç sorun değil.
Gerçekten mi? Teşekkür ederiz amca. Çok açız. Tam zamanında geldik. Gerçekten çok iyiymiş. Ama amca aslında size bir şey itiraf etmemiz lazım. Biz aslında sosyal deney yapıyorduk. Biz bugün fakir olarak yaşamak istiyoruz. Bir de size bir sorumuz var. Bize fakir giysisi verebilir misiniz? Çünkü bugün gerçekten bu hayatın nasıl olduğunu görmek istiyoruz.
Tabii ki veririm, hiç sorun değil. Gelin üst kata çıkın. Orada bir sürü eski kıyafet var.
Allah sizden razı olsun amca. Yoksa nereden bulacaktık o giysileri?
Vay be, gerçekten beklediğimizden çok daha güzel bir karşılık aldık. Bu adam çok nazikmiş dostum.
Evet Kamilcim, böyle insanların hala var olduklarını bilmiyordum açıkçası. Hadi giysileri giyinelim bakalım nasıl olacak.
Ha ha ha, çok yakıştı he Hayri. Baksana resmen bambaşka biri gibi olduk.
Vallahi öyle ama şaka bir yana. Şimdi gerçekten fakirlerin hayatını anlamak için ne yapmamız gerektiğini öğrenmeliyiz. Amca, fakirler genelde ne yapar? Günlerini nasıl geçirirler?
Vallahi evlat, çoğu zaman bankanın önünde dileniriz. Zenginlerden para istemeye mecburuz. Çünkü iş bulmak zor, para kazanmak daha da zor. Çoğu insan bizden kaçıyor, yüzümüze bile bakmıyor.
Tamam o zaman. Hadi biz de bankanın önüne gidip dileneceğiz. Bakalım gerçekten insanlar nasıl tepki veriyor. Allah rızası için su satın alın. Çok susadınız mı? İşte buz gibi su. Lütfen bir şişe alın.
Dostum gelen giden yok. Böyle nasıl satacağız bu suları? Kimse ilgilenmiyor bile.
Bilmiyorum Kamil ama sabretmeliyiz. Fakir insanlar da böyle yapıyor. Belki biri acıyıp alır diye bekliyorlar. İşte biri geliyor Kamil. Hazır ol dostum. Beyefendi, bir şişe su almak ister misiniz? Buz gibi, çok soğuk, havada çok sıcak. Eminim ihtiyacınız vardır.
Siz neden su satıyorsunuz çocuklar?
Efendim biz çok açız. Su satarak biraz para kazanmaya çalışıyoruz. Birazcık para biriktirip yemek alacağız.
Çok açsınız öyle mi? Tamam, bir tane alıyorum, üstü kalsın.
Gerçekten mi? Allah razı olsun beyefendi. Çok teşekkür ederiz.
Sağ olun efendim. Sayenizde yemek yiyebileceğiz. Vay be Hayri. Hem su sattık hem de bayağı para kazandık.
Evet Kamil. Demek ki iyi insanlar hala var. Kamil, biraz daha bekleyelim dostum. Belki yine biri gelir, biraz daha para kazanırız.
Şu Ferrari'ye bak be. Çok güzel.
Hadi suyu buna da satmaya çalışalım. Belki alır, biraz para kazanırız. Beyefendi, Allah rızası için bir şişe su alır mısınız? Çok açız, yemek alacağız.
Ah tamam çocuklar, acıdım size. Alın şu 10 bin doları, gidin evinize, burada dilenmeyin. Bu kadar yoksulluğa daha fazla dayanamayacağım.
Teşekkür ederiz efendim, Allah sizden... Adam gaza basıp çıkıp gitti. Daha teşekkür etmedik bile.
Evet ya. Daha bir şey söyleyemedik bile. Ama en azından paramız var.
Neyse hadi Kamil, bu parayı fakir amcaya götürelim. O bizden daha çok ihtiyacı olan biri.
Biliyor musun Hayri? İlk başta sadece su satarak para kazanmayı düşünüyorduk ama bak sonunda kocaman bir iyilik yapıyoruz.
Evet, iyi insan olmak her zaman kazandırır Kamil. Şimdi amcayı sevindirme vakti. Amca bey, biz geldik.
Amca, sana çok güzel bir haberimiz var.
Ne oldu evlatlarım?
Bakın, biraz önce biri bize yardım etti ve elimizde tam 10.000 dolar var. Ama biz düşündük ki bu para en çok size lazım.
Bu gerçek mi? Çocuklar, Siz ne kadar iyi insanlarsınız. Ben bu kadar büyük bir yardımı hayal bile edemezdim.
Biz sadece sizin gibi iyi birine yardım etmek istedik amca.
Allah sizden razı olsun evlatlarım. Gerçekten dünyada hala iyi insanlar varmış.
Hadi Hayri, görev tamamlandı. Artık biz de zengin mahallesine gidelim.
Evet Kamil, bakalım orada hayat nasıl? Fakir mahallede zorlanmış olabiliriz ama buradaki insanlar çok iyiydi. Şimdi zenginlerin nasıl yaşadığına bakalım.
Sence zengin mahallede herkes mutlu mudur?
Bilmiyorum Kamil, belki mutlu belki değil ama eminim ki fakir mahalledeki gibi samimi insanlar bulmak zor olacak.
Vay be Hayri, baksana buradaki evler kocaman, arabalar ışıl ışıl parlıyor. Burada yaşamak harika olmaz mıydı?
Bilmiyorum Kamil, burası çok güzel ama bakalım insanlar nasıl?
Üf, şu arabanın güzelliğine bak be. Hayricim, bu araba var ya uzay gemisi gibi. İçinde neler vardır kim bilir.
Bilmiyorum Kamil ama çok lüks olduğu kesin. Keşke bizde de olsa, değil mi?
Evet ama Hayricim, ben bu kadar zengin olsam bile acaba mutlu olur muydum? Çünkü bak burası çok sessiz, kimse yok.
Doğru diyorsun Kamil ama belki içeride çok eğlenceli hayatları vardır. Hadi şu evin kapısını çalalım bakalım biri var mı?
Tamam, zile basıyorum Hayricim.
Allah Allah, kim böyle arabayı evde yokken kapının önüne bırakır?
Belki de içerideler ama kapıyı duymadılar. Bir daha basayım mı?
Bas bakalım Kamil ama inşallah kızmazlar.
Bu kim be bu saatte? Jacuzzi keyfimi mahvettiniz. Kim zile böyle üç kere basar?
Efendim, özür dileriz. Biz aslında fakir değiliz. Orta bütçeliyiz de. Bunun konuyla alakası yok. Biz 24 saat boyunca zengin gibi yaşayacağız da içeri girebilir miyiz?
İlginç. Peki içeri girmeyi gerçekten istiyor musunuz?
Evet efendim, zenginlerin hayatını öğrenmek istiyoruz. Acaba gerçekten hayal ettiğimiz kadar güzel mi?
Tamam, içeri girin bakalım. Ama sakın bir şeye dokunmayın, her şey çok pahalıdır.
Vay be Hayri, burası nasıl bir yer böyle? Bildiğin kral sarayı.
Evet Kamil, her şey çok lüks ama bakalım burada gerçekten nasıl bir hayat var.
Öncelikle üzerinizdekileri çıkarın bakalım. Size zenginler için özel olarak hazırlanan giysilerden vereceğim.
Tamam efendim, neden olmasın? Zengin gibi giyinmek ilginç olacak.
Gelin üst kata, giysiler orada. Sizleri tam bir zengin gibi giydireceğim.
Vay be Hayricim, bunlar çok havalı. Bak bak, şu cekete bak, düğmeleri bile altın.
Evet Kamil ama ben bu kadar süslü şeyleri pek giymeye alışık değilim. Çok ağır gibi.
Evet çocuklar, zenginlerin giydiği kıyafetler her zaman şık ve pahalı olur. Ama merak etmeyin, yakıştı size.
Hadi Hayri, birazcık zengin gibi takılalım.
Evet Kamil, bakalım şimdi bu hayatı yaşamak nasıl olacak?
Size arabayı 2 saatliğine ödünç veriyorum. Gidin gezin, zengin hayatını iyice hissedin. Ama unutmayın, bu arabaya bir şey olursa evinizi satsanız bile zararını ödeyemezsiniz. Ona göre dikkatli kullanın.
Merak etmeyin efendim, kendi arabamız gibi bakarız. Bir çizik bile olmaz.
Evet, biz çok dikkatliyizdir. Hadi Kamil, arabaya atlayalım ve birazcık gezelim.
Vay be Hayricim, şunun içine bak, resmen uzay gemisi gibi.
Evet Kamil, ikinci kez diyorsun ama bu kadar düğme niye var? Şunu mu bassam, bunu mu çevirsem?
Aman Hayri, sakın düğmelere rastgele basma. Zengin adamın dediğini duydun. Bu arabaya bir şey olursa hayatımız kararır.
Tamam, dikkatli kullanacağım. Sakin ol Kamilcim. Kamil, böyle bir arabamız olsa her gün gezeriz değil mi?
Tabii ki Hayri, ama böyle bir araba almak için çok para lazım. Belki ileride alırız, kim bilir.
Kim bilir Kamilcim.
Belki de bir gün gerçekten zengin oluruz ve böyle bir arabamız olur. Ama şimdilik elimizde bu var. Hadi biraz hızlanalım, ne dersin?
Aman Hayricim yavaş ol, arabaya bir şey olacak.
Kamilcim rahat ol. Çok dikkatli kullanacağım. Hadi biraz eğlenelim.
Wow Hayricim, bu araba uçuyor resmen.
O nasıl taklaydı arkadaş, ödüm patladı.
Hayri bence yeter artık. Zaten bayağı hızlandık, daha fazla gerek yok.
Aman Kamil ne olacak ya? Birazcık daha hız yapıp sonra yavaşlarız. Merak etme, kontrol bende.
Hayri çok hızlı gidiyoruz. Benim içime bir sıkıntı bastı.
Ya Kamilcim bir rahat olsan da şu sürüşün...
Hayri! Hayri ne yaptın sen? Arabayı pert ettin.
Ben nereden bileyim Kamilcim böyle olacağını. Direksiyonu biraz fazla kırdım, araba kaydı. Allah'tan sana bir şey olmadı.
Keşke bize bir şey olsaydı da arabaya olmasaydı. Adam bizi mahvedecek Hayri. Evinizi satsanız bile ödeyemezsiniz demedi mi? Şimdi ne yapacağız?
Bilmiyorum Kamil. Belki arabayı tamir ettiririz. Belki de bir şekilde gizleriz. Bilmiyorum ya.
Arabayı mı gizleyeceğiz? Koca arabayı nereye saklayacağız Hayri? Cebimize mi koyacağız?
Bu ne lan? Arabama ne yaptınız siz?
Efendim şimdi şöyle oldu.
Ne şöyle oldu böyle oldu. Arabamı pert etmişsiniz.
Ama efendim yani biz frenler tutmadı.
Bana masal anlatmayın. Gelin lan buraya. Size bunun hesabını soracağım.
Kaç Kamil kaç. Adam baltayı çıkardı.
Bacaklarım eğer koşmazsanız sizi mahvederim.
Aa, yardım edin komşular.
Abi özür dileriz vallahi isteyerek kaza yapmadık. Bırak peşimizi anneciğim.
Kamil hızlı koş. Hemen kaçmalıyız bu mahalleden.
Ben bu mahalleyi hiç sevmedim. Asla gelmem bir daha. Koş koş Hayri gidelim bu mahalleden.
Nereye gidiyorsunuz lan, gelin buraya.
Arkadaşlar videoya ilk 3 yorum yapan kişiye 50 Robux vereceğim. Çekilişe katılmak için abone olup like atıp bir de bildirim zilini açmanız gerek. Size bol şanslar.